Merhaba, ben Wahr. Normalde ufak bir girizgah yaparım ancak bu video benim için biraz gergin bir video olacak. Biliyorsunuz yeni Alien filmi Alien Romulus bu videonun yüklendiği tarih itibariyle vizyonda. Ben de sinema, felsefe ve sanatla alakalı videolar yapan birisi olarak kendi kendime dedim ki, Wahr, neden Alien gibi bir bilim kurgu klasiğini bütün filmleriyle izlemiyorsun? Sonuçta Alien serisi bir sürü yönetmenin kariyer eşiğiydi. Düşünsenize Ridley Scott, James Cameron, David Fincher, bu kadar sağlam 3 yönetmeni başka hangi seride görebilirsiniz? 45 yıllık bir film serisinden bahsediyorum. Ben de Alien serisini tekrar izlemeye böylece ikna oldum. Karşılaştığım ilk sorun Alien serisiyle Predator serisinin birleşmiş olmasıydı. Yani Predator ve Alien serisi birleşerek Alien vs. Predator serisini oluşturmuştu. Ne yani, bunları da mı izlemem gerekiyordu şimdi? Hem Predator serisini, hem Alien'ı, hem Alien vs. Predator'u izleyeceksen 14 film ediyor lan. Tekrar araştırdım ki içinde Predator olan Alien filmleriyle orijinal Alien evreninin bir alakası yokmuş. Bir rahatlama geldi. İzlemem gereken filmler 7'ye düştü. Sadece orijinal Alien serisini izlemem yeterliydi. Sonra bir diğer sorunla karşılaştım. Bu 7 filmin çekildiği tarihler Alien'ın kendi evrenindeki olayların zaman çizgisiyle uyuşmuyordu. Size önce filmlerin çekildiği tarihlere göre sıralamasını göstereyim. Her şey yerli yerinde görünüyor değil mi? Şimdi de Alien evreninde yaşananlara göre zaman çizgisini göstereyim. Siz eğer Alien filmlerini izlemeye şimdi başlayacak olursanız bu sıraya göre izleyebilirsiniz. Biraz düşündüm ve öyle yapmayı tercih etmedim. Filmleri çekildikleri tarihe göre izleyip yaşananları kafamda sıraya oturtmak istedim. Sonuçta ilk defa kronolojisi karmaşık bir film serisi izlemiyordum. 45 yıldır var olan bir evrene giriyordum. Evrene dair bilmediğim şeylere hemen cevap almak istemedim. O sebeple ilk Alien filmiyle başlayacaktım. Son çıkan Romulus da ilk iki filmin arasında geçiyormuş zaten. Romulus'u izlemek için sinemaya gitmem gerekiyordu ve ben sinemada ne zaman patlamış mısır yiyen, konuşan, selfie çeken, telefonu çalan biri görsem toplum için tehlikeli bir insana dönüştüğümden kamu yararı için sinemaya gitmeyi tercih etmiyorum. Sinema biletleri de bir hayli pahalı olduğundan Romulus'u şimdilik es geçmeye karar verdim. Kaldı 6 film. Başladım izlemeye ve an itibariyle hepsini izledim. Söylemem gerekiyor ki ben hayatımda hiç bu kadar hayal kırıklığına uğramamıştım sanırım. Alien serisiyle ilgili eleştirilerimi anlatabilmek için videoyu iki bölüme ayırdım. Şimdiden iyi seyirler.
1979 yılında Ridley Scott'ın yönettiği Alien hem zamanı için yenilikçi hem de teknik açıdan şaheser niteliğinde. Resmen imkansızlıklar içerisinde böyle bir film yapmış olması Ridley Scott'ın ne kadar iyi bir yönetmen olduğunu tekrar kanıtlar nitelikte. İlk filmin teması kendi deyimlerine göre bir nevi uzayda geçen Jaws. Bugün bile izlerken film boyunca gergin hissettiriyor. Zamanı için kim bilir nasıldı. Alien'ın ilk filmi bilim kurgu, korku, gerilim ve hayatta kalma türünden bir iş. Gerçekten bayıldım ve bayılmakla kalmadım. Bu evreni merak ettim. İlk Alien bize çok fazla cevapsız soru bırakıyor. Weyland Yutani şirketi neden bu yaratığı canlı istedi? Buldukları uzay gemisindeki bu devimsi canlılar da neyin nesiydi? Neden ölmüşlerdi? Bu yaratık nereden geliyor? Nasıl bu kadar öldürmesi zor, mükemmel bir organizma olabiliyor? İlk Alien filmi kendi evrenini ilgi çekici bir şekilde işliyor ve devam filmi için altını doldurmadıkları bir sürü soruyla bizi baş başa bırakıyor. İkinci film bu soruları yanıtlayacak mı? Evrene yeni detaylar ekleyecek mi? Gelin bakalım. Aliens ilk filmin bittiği yerden devam ediyor. Ripley derin uykuda kurtarılmayı beklerken tam 53 yıl geçmiş. Şirket nihayet Ripley'i bulmuş. Kendisine ve pek tabii Nostromo gemisine ne olduğunu soruyor. Ripley yaratıktan bahsediyor ve yaratığın hangi gezegende olduğundan söz ediyor. Şirketin adamları Ripley'in bahsettiği gezegende insanların koloni kurduğunu ve hiç de yaratığa rastlamadıklarını söylüyor. Ciddiye almıyorlar yani. Sonra ne olsa beğenirsiniz. Gezegendeki koloni ilk filmde gördüğümüz uzay gemisinden paraziti kapıyor ve xenomorphlar koloniyi öldürüyor. Şirketin adamları da Ripley'i bir tabur asker, bir android ve bir şirket sözcüsüyle birlikte o gezegene geri gönderiyor. Bu filmde yönetmenin Ridley Scott değil, James Cameron olduğunu belirtelim. Çünkü ilk filmdeki korku ağırlıklı atmosfer yerini patlamalı çatlamalı aksiyon sahnelerine bırakmış. Hani şu Terminator'ı yöneten yönetmen, neyse. Tek bir xenomorph'un yarattığı terörü ve çaresizlik hissini ilk filmde sevdiyseniz, bu filmde yüzlercesini öldüren bir düzine asker ve taret olması canınızı sıkabilir. Ama film gerilim açısından yine de güzel olmuş. İkinci film bize ilk filmdeki soruların hiçbirinin cevabını vermiyor. Ama yaratıklar hakkında daha çok bilgi sahibi oluyoruz. Xenomorph türlerinin çeşitliliğini görüyoruz. Hakeza Alien evreninde farklı gezegenlere yerleşen insan kolonileri de varmış. Bunu öğreniyoruz. Weyland Yutani şirketinin ticari ve askeri gücünü, android çeşitliliklerini vesaire görüyoruz. İlk filmdeki sorularımızın hiçbirini cevaplamasa da evreni bir nebze olsun genişletiyor ve izleyiciyi üzmüyor Aliens. Bu filmde sarışın küçük bir kızla bağ kuruyor Ripley, onu kurtarmaya çalışıyor falan. Bu kısımları da güzeldi. Hala şirketin yaratığı neden istediğini, yaratığın nereden geldiğini, o devlerin ne olduğunu vesaire bilmiyoruz. Ama genel anlamda güzel bir film. Bakalım üçüncü film bize bu cevapları verecek mi? Hayır, vermiyor kardeşim.
Üçüncü film korkunç bir zaman kaybı. Bakın bu sorulara cevap vermemesinden bahsetmiyorum. Oraya zaten geleceğim de film baya kötü çekilmiş ya. David Fincher abi ne yaptın sen ya? İlk Alien filminin çekimleriyle bu film arasında koskoca 13 yıl var. İlk filmdeki görsel efektlerin yanına bile yaklaşmıyor bu filmin görselliği. Bakın filmcilikten biraz anlayan yeşil perde kullanmanın önemini bilir. Yeşil perde kullandığınızda bunun belli olmaması için belli prosesler vardır. Bu filmde yeşil perdeyi öyle bir kullanmışlar ki dostlar, neyin yeşilde çekildiğini, neyin çekilmediğini şak diye anlıyorsunuz. Xenomorph'un görünümü, aman Allah'ım, yaratığın CGI'leri resmen bozuk. Şuna bir bakın sadece. Hadi filmin teknik detaylarını da es geçiyorum. Mantık hatalarını ne yapacağız? Ripley'in gemisi sebebi bilinmez, koskoca bir hapishane gezegenine düşüyor. İkinci filmde bize zorla bağ kurdurttukları bu sarışın küçük kız oracıkta ölmüş. Tamam, ölebilir diyelim. Hadi bunu kabul edelim. Koskoca bir hapishane gezegeni, kocaman bir hapishane tesisi. Filmde gördüğümüz taş çatlasa 15 mahkum falan. Ulan koca hapishanede 15 kişi mi var? Birkaç figüran koyamadınız mı? Benim kaldığım KYK yurdu bile 3000 kişilik ya. Hadi koydunuz diyelim. Koskoca hapishanede bir tane yaratık var. Nereden geldiği belli değil. Neymiş? Bir şekilde gemiye sızmış da öyle gelmişmiş. Neyse, bir tane, bakın sayıyla bir, yazıyla bir. Tam olarak bir tane yaratık var o hapishanede. Peki bu 1000 kişiyi nasıl öldürecek? Madem bu çok mantıksız geldi size, o zaman yaratık neden bir tane? Bir tane olmasını istediyseniz neden yaratığın bir yerleri terörize etmesi için içinde koskoca 1000 kişinin olduğu bir hapishaneyi seçtiniz? Hadi bunları da sorgulamayalım. Ripley filmin başından beri içinde Xenomorph taşıyormuş. Günlerce bu yaratık nasıl bu kadının içinde durdu ya? Neden doktorun geçmişini bize anlattırıp önemli bir karaktermiş gibi bize gösterip şak diye öldürdünüz? Bu film bize ne anlattı abi? Karnındaki yaratık şirketin eline geçmesin diye Ripley kendini öldürüyor ve film bitiyor. Şirket niye istiyordu ki bu yaratığı? Cevap var mı? Yok. Peki belki dördüncü film bize bu cevapları verir. Alien Resurrections Jean-Pierre Jeunet tarafından çekiliyor. Çekimlerinde bir sıkıntı yok eyvallah da film yine temasını şaşırıyor. Önceki filmden 150 yıl sonrasını anlatıyor bu film. Bir noktada neden bu kadar uzun zaman atlamaları var filmde gerçekten sorgularken buldum kendimi. Her neyse, hikayeye göre Ripley ölmüştü biliyorsunuz. Şirket Ripley'i klonlamış, bir de içine Xenomorph DNA'sı koymuş. Bildiğimiz Ripley karakteri yerine böyle enerjiye inanan değişik bir kadın gibi davranıyor bu filmdeki Ripley. Resurrection'da nihayet sorularımızdan bir tanesinin cevabını alıyoruz. Şirket yaratıkları biyolojik silah olarak kullanmak için istiyormuş.
Wow! İnanılmaz bir cevap. Peki senarist arkadaşlarım, neden biyolojik silah olarak kullanmak istiyormuş ki bu şirket? Bu evrendeki politik konulardan hiç bahsettiniz mi bize? Kime karşı biyolojik bir silaha ihtiyaç duyuyorlar? Bu filmdeki olaylar o kadar kötü ki. Bir kere film çok klişe. Yaratıklar var, insanları avlıyor konseptiyle başlayıp bize insan xenomorph hibriti bir yaratık gösteriyorlar. Gösterdikten 5 dakika sonra ölüyor zaten. Ripley yine kendini feda ediyor ve ölüyor falan. Hiçbir yere bağlanmadan öylece bitiyor film. Korkunç bir hayal kırıklığı. İşin komik tarafı burada seri yıllar sürecek bir karanlığa gömülüyor. Yıllarca bu hikaye öylece kalıyor. Şimdiye kadar ilk filme çok iyi, ikinci filme de iyi diyebiliriz. 3 çok kötü bir film, dördüncü de kötü diyebiliriz. Bu filmlerden sonra zaten Alien vs Predator filmleri çekilmiş. O filmleri evrene bile dahil etmemişler. Godzilla vs Kong gibi iki ikonik franchise'ı kapıştırmak ve bundan ekmek yemek için yapmışlar AVP'yi. Markanın içine böylece daha da sıçılmış. Neyse, şimdi toparlamam gerekirse elimizde gerçekten sorgulanabilir bir film serisi var. Çünkü potansiyelinin içine edildiğini herkes görebilir. Eğer Alien filmleri 4. filmden itibaren devam etmeseydi bu videoyu izleyen Alien hayranlarına gerçekten otizmli bir grup eşek olup olmadıklarını içtenlikle soruyor olacaktım. Ve onları kafamda Godzilla hayranlarıyla benzer bir yere oturtup hayatıma devam edecektim. Ancak yine de en çok Alien için üzülüyor olacaktım. Potansiyelinin içine edildiğini görmek için kör olmaya gerek yoktu herhalde. Ridley Scott da bunu görmüş olacak ki Alien serisine geri dönüp boşlukları tamamlamak istemiş. Koskoca bir 15 yılın ardından üstünde sinekler uçuşan Alien serisine Ridley Scott geri dönüyor ve Prometheus'u çekiyor. Ridley Scott, Prometheus ile bize tertemiz bir başlangıç veriyor. İlk 4 filmin öncesinde geçen Prometheus, seriyi hiçbir noktada içinde bulunmadığı kadar fazla felsefik derinlik katıyor. Dostlar, Prometheus o kadar iyi bir bilim kurgu ki Alien serisinden bağımsız, kendi başına bile ayakları üzerinde durabilen bir film. İnsan yaratılışının kökenleri, bilinmezliğe duyulan arzu, inançlarımız ve ölümsüzlük arzumuz, yaratıcını yok etme isteği veya yaratıcının seni yok etme isteği, yapay zeka ve anlam arayışı. Bu filmde o kadar derin konular var ki dostlar. Alien evreninde cevaplanmamış soruların bir kısmını da yanıtlıyor bu film. O dev uzaylılar, yani artık isimlerini biliyoruz, Engineer'lar aslında insanoğlunun, hakeza Xenomorph'un da yaratıcılarıymış. Bu film bize bir yaratılış destanı veriyor. Ama her şeyi geride bırakmak gerekirse filmin en sevdiğim yanı David karakteri. Bir yapay zekanın trajedisini de izliyorsunuz bu filmde. Ve Alien serisinin anti kahraman eksikliğini dolduran harika bir karakter olmuş David.
Ripley'in gittiğine üzüldüm mü? Bu karakterin içine sıçmasalardı üzülebilirdim tabii ki. Ridley Scott abimiz burada durmuyor tabii ki. Devam filmi Alien Covenant'ı yapıyor. Ki bana göre yine gayet iyi bir film. David karakterinin yükselişini anlatan, içinde daha çok xenomorph barındıran, Prometheus'tan çok daha fazla Alien gibi hissettiren bir film. Hem felsefe derinliği hem de ilerleyen bir hikaye akışı olduğunu hissettiriyor Covenant. Genel olarak Ridley Scott bu iki filmle gerçekten Alien serisini kurtarmak için çok çaba sarf etmiş. Evrenin içine daha çok felsefik derinlik ve anlam koymuş. Ama ben Covenant'ı da izledikten sonra bu hayatta ne yapıyorum diye düşündüm. Bir haftadır evden dışarı çıkmamıştım. Sürekli Alien filmleri izlemiştim. Kimseyle doğru dürüst konuşmamıştım. Şu an bu videonun metnini yazıyorum. Şayet bu cümleleri duyuyorsanız seslendiriyorum ve izliyorsanız saatler, hatta günlerdir bu videonun kurgusuyla uğraşıyorum demektir. Böyle bir videoyu ortaya çıkarmak için günlerimi ve akıl sağlığımın bir kısmını harcamışken zaten pek iyi değildi. Filmleri bitirdikten sonra bir şeyi merak etmiştim. Alien'le ilgili görüşlerimi size anlatacağım bir video yapacaktım yapmasına da Alien hayranlarının seri hakkındaki fikirlerini bilmiyordum. Şimdiye kadar çekilmiş tüm Alien filmlerinin ekşi sözlüklerine baktım. YouTube videolarına ve incelemelerine baktım. Letterboxd, IMDb, Metacritic gibi platformlara göz attım. Alien hayranlarının yorumları ve puanlarına baktım. Ve akıl sağlığımın kalanını da böylece kaybettim. Ben hayatımda bu kadar bölük pörçük, ne istediğini kendisi de bilmeyen bir hayran kitlesi daha görmedim. Alien'ın hayran kitlesi tam bir faciaydı. İlk olarak gözlemlediğim şuydu. Kitlenin çoğu ilk filmi benim gibi beğenmişlerdi. Buraya kadar iyiyiz. Sonraki iki filmi de vasat bulmuştu. Buraya kadar yine tamam. Ancak Prometheus ve Covenant'ı da keza beğenmemişlerdi. Nasıl ya? Hayranların yorumlarını okumaya devam ettikçe şunu gördüm. Hayranlar ilk filme takıntılıydı bildiğin. İlk Alien filminin o kadar çok seveni vardı ki herkes ilk filmdeki formülü tekrar görmek istiyordu. Yeni çıkacak bir Alien filminden beklentileri yalnızca ilk film gibi olmasıydı. Karanlık bir uzay gemisi koridorunda insan avlayan bir xenomorph görmek istiyordu hayranlar. Nasıl ya dedim kendi kendime. Çok küçük bir kitle benim gibi Prometheus ve Covenant'ı seriyi kurtarmış ve evrene felsefik derinlik katmış filmler olarak görüyordu. Herkes daha çok facehugger, daha çok xenomorph ve daha çok uzay gemisi istiyordu. İnsanlar bu yaratığın kendisini diğer tüm detaylardan daha ilgi çekici bulmuşlardı. İlk filmin biraz slasher türüne de benzer bir hissiyatı var biliyorsunuz. İnsanlar o hissiyatı sevmiş. O evreni ve evrende ne olduğunu adam akıllı kimse merak etmiyor. Sonradan başka bir şey fark ettim ki ilk Alien filmi enflasyon hesaba katıldığında hala en çok gişe yapmış Alien filmiydi. En çok parayı kazandırmış filmdi yani.
Şimdi gözüm daha da açılmıştı. İlk filmden Prometheus'a kadar olan senaryoların çoğu bu bakış açısından <laughs> müzdaripti. Hem hayranların en sevdiği ve en çok para kazandıran ilk film gibi olmak hem de farklı bir şeyler göstermek zorunda hissettiklerinden adam akıllı ne seyirciyi ne de evreni besleyebilmişti senaristler. Daha önce senaryo yazarlığı da yaptığımdan bu takıntılı ruh halini anlayabiliyordum. Yarattıkları şeyin ağırlığında ezilmiş, hem muhafazakar kalıp hem yenilikçi olmak gibi dualist bir çıkmaza girmişlerdi. Prometheus'un puanına bir bakın sadece. Ulan o rezalet 3. Alien filmiyle nasıl aynı puanı almış olabilir ya? Prometheus'un içinde xenomorphlar, facehugger'lar yok diye mi bu puanları veriyorsunuz? Hayranlara sormak istiyorum. Nedir beklentiniz? Bu serinin bir slasher filmi gibi, ne bileyim bir Halloween gibi ilk filmin formülüyle yapılmaya devam edilen bir seriye mi dönüşmesini istiyorsunuz? Tam bu noktada şu anda vizyonda olan film için endişelenmeye başladım. Filmi o kadar merak etmiştim ki spoilerlı incelemelerini izlemek zorunda hissettim kendimi. Ve endişelerimde haklı çıkmıştım. Alien Romulus, David ile başlayan hikayeyi devam ettirmiyordu. Söylenene göre çok fazla ilk filme atıfta bulunuyordu ve direkt ilk filmdeki formülle çekilmişti. Karanlık uzay gemisi koridorları ve xenomorphlar. Ayrıca bu bir ara hikayeydi. Kendi içinde başlayıp kendi içinde sonlanan bir hikayeydi. 45 yıllık bir serinin geldiği nokta bu muydu gerçekten? Eğlencelik bir korku filmi franchise'ı mı olacaktı Alien? Gerçekten hayal kırıklığı yaşadım dostlar. Benden bu kadar. Alien serisindeki filmlere karşı gerçekten objektif olduğuma inanıyorum. Bu videoyu izleyecek hayranlar da fikirlerini yorumlara yazsın. Saygılı olmayı unutmayın. İlk Alien filminin nasıl çekildiğiyle alakalı belgesel tadında bir video hazırlamayı düşünüyorum. Videoyu beğenirseniz bana motivasyon vermiş olursunuz. Şimdilik hoşça kalın.